dinleyicimizin de şöyle bir sorusu var önemli bir konu ee, diyor ki sizin diyor sözün özü programı akşamki sözün özü programında bir söz nakletmiştiniz diyor işin içinden çıkamadım mam bir gibi hazretlerini bir kimse rızık Allahü Teala'dandır fakat kulun da hareket etmesi lazımdır derse bir kimse kafir olur buyuruyor. Abi diyor ben diyor buna çok korktum diyor çünkü hep diyor şöyle söylüyoruz. allah Teala rızkımıza kefildir ama hani sebeplere de yapışmak lazımdır diyoruz. Sebeplere yapışmaktır sözü ayrı. Kulun hareket etmesi lazım sözü ayrı. Kulun da hareket etmesi lazım ayrı. Ayrı. Şimdi <laughs> e, sebeplere yapışmak ifadesinde, sebeplere yapışmak ifadesinde rızka Cenab-ı kefildir. Bu rızkı sebeplerin altında gizlemiştir. Allah Teala'nın emrine uyarak bu sebeplere yapışın. Rızkı Cenab-ı Hak'tan bekliyorsun, sebepten beklemiyorsun. Peki öbür sözde, yani İmam Bergi ve Rahmetullah Ali Hazretleri'nin buyurduğu, e, rızık Allah'tandır ama kulun da hareket etmesi lazım. Yani sadece allah Teala'dan diye gelmez o, kul hareket etmesi gelmez o. E, yani kulun da katkısı var, İması, anlamı düşüncesi var uçsuzun içerisinde. Bunun için İmam Bir Kibiyaz Daha doğrusu yer talim verir. Kılık yarmışlar. Yani hiç böyle kaytaracak şey bulan şey yapmamışlar. Niye mesela yaratmak kelimesini allah Teala'dan başka hiçbir mahluk için kullanmak caiz değildir. Küfür olur ifadesi var. Yaratmak kelimesini. Niye? Ama o niyetle söylemiyorum. Ya niyetine bakılmaz o işte. Orada da kulun hareket etmesi lazım derken yani Allah-u Teala tek başına yapamaz bu işi. Ben de varım. Ben hareket etmezsem Cenab-ı Hak bir şey yapamaz. Manası çıkar orada. Onun için aynı şekilde onu iyi anlamak gerekir. Yoksa... Ya allah Teala sebepsiz de yaratabilir. Hı -hı. Hareketsiz de yaratabilir. Tabi. Dilediği şekilde yaratır. allah Teala ehl-i sünnet halimleri buyuruyorlar ki Cenab-ı Hak kudretini sebepler altında gizlemiştir. Ee, dolayısıyla şu ifade de geçiyor. Adeti ilahiyesi buyuruluyor. Yani Allah-u Teala'nın adeti sebepler altında. Mesela şimdi hava kapalı bugün. Sabahleyin de yağmur yağmış. Ha bak sizin haberlerde. Yarın açılacakmış, oldu. Ha, yarın açılacakmış nasip olursa. Yarın açılacakmış. Öyle tahmin ediyorlar. <laughs> rapor bu verdik. Yer onun gök onun. Dilerse yağdır, dilerse yağdır. İster açar ister kapatır. <laughs> Biz, bizi ilgilendirmez. Şimdi bulut bir sebeptir. Bulut geldi mutlaka yağmur yağar mı? Yağmaz. Yağmaz. Evem işte yağmurlar yağdı. Yani e, buğdayların olması için mutlaka yağmur yağması lazım. Öyle değil mi? Hayırlısını ver. Babaannemler, kuşaklar bunu iyi anlamışlar. Tabi sort mezunu onlar. Meseleyi iyi anlamışlar. E, oğlum öyle değil mi? Cenab-ı Hak hayırlısını versin, bereketlisini versin. Hep de öyle derlerdi. Yağmurunda, karında, hep yani ara, a -a, ağızlarında alıştırmışlar. E, peresenketmişler etmişler e, şeylerine. Ee, oğlum hayırlısın işte hayırlısı olsun evlilik diyorsun hayırlısı iş diyorsun hayırlısı ondan sonra ne bileyim ben öğrenciyim diyorsun hayırlısı hepsine aynı şekilde onu söylerlerdi çünkü Mustafa Bey, ya, yağmur yağmazsa işte bitkiler olmaz arkadaşım yağmur çok yağdığı zaman bitkiler de çürür biliyor musun sen çok yağdığı da olmuyor yani ben köy çocuğu çok yağdığı zaman aha buğday yatırır Buğday yatır bir şey olmaz ondan sana Tane mane falan hak ettire. Ha, hayvanlara saman olur. O kadar yani. Dolayısıyla Cenab-ı Hak hayırlısını versin. Hatta e, şeyde Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri hep buyurularmış. Ömründe ölümünde hayırlısı diyor. Ömründe ölümünde. E, bunu Hüseyin Hilmi Efendi Ahmetullah Aleyh talebesi hep şey yaparlar. Ve onun damadı ve talebesi olan Enver abiler de bize naklederlerdi. Hep duyardık. Ömrün de ölümün de hayırlısı. Ya ömrün de hayırlısı, ölümün de hayırlısı olur mu? Mustafa Bey şimdi konu konuyu açıyor da. Orta okula gidiyordum. Köyden gelmişim. Babaannemle beraber kalıyorsun Benim gardırobum falan yoktu, ütümüz de yoktu. Ütü lazım olduğu zaman yatağın altında nenem pantolonu böyle katlar koyardı Onun üstünde yatardım sabahleyin ütülenmiş o kadar çıkardım. Ya o halimden ben de unuttum ama hiçbir şikayetim de söz konusu değildi. Bir gün gidiyorum e, ortaokula. E, ortaokuldayım. Ya yani bir şeyde bir kaza olmuş. E, i̇şte Konya şimdi Mumuni Hastanesi diyorlar. O hastane caddesi. Büyük cadde. Orada adam yerde yatıyor. Ölmüş. O zaman e, böyle e, çıplak e, kadın resimleri falan basan günaydın gazetesi, magazin gazetesi şeyleri hepsini adamın üstüne örtmüşler. Ya daha bu ermediğimi hatırlıyorum. Yani hayal meyal, o yaşımı. Ya Mustafa Bey onu öyle görünce ta o zamanlar. Yani bir dedim bana böyle bir ölüm nasip etme. Böyle bir ölüm nasip etme. Çünkü o resimler bulunduğu müddetçe rahmet berekleri gelmez oraya. Sonradan kitaplarda okudum. Demek ki allah Teala muhafaza etmiş. Yani gönlümdekini aynı şekilde gönlüme gelen oydu. Ya Rabbi bana böyle bir ölüm nasip etme. Onun için de sonra mesela duyduk büyüklerden ölümün de ömrün de hayırlısını diye. Ömrün de, de hayırlısı. Ee, her şeyin hayırlısı mı? Evet her şeyin hayırlısı. Her şeyin hayırlısı. Hani demin sebep işte İmam Birki ve Hazretleri'nin o sözü e, hareket etmesi lazım bunu ben anlayamadım diyor. Doğru. Aa, şey ya Ama tebrik ederiz. ...ya insan aynı şekilde ya olmaz böyle şey demiyor. Ben anlayamadım diyor. Tamam mı? Dikkatini çekmiş. Ya. Ha. Ama ne güzel bir şey bu. Ya bugün bugünün insanın en büyük şeyi ben anlayamadım yok. Böyle şey olur mu ya falan. Böyle yazılır mı ya falan. Ya bir dakika bir. Ya arkada senin aklın ermediyse, yapım müsait değilse. Ya bu ne demek? Ne, burada Murat nedir? Onu düşün. Ondan sonra açıyor Kur'an tercümesini. burada böyle falan yak diye bu ayetin zamanı geçmiştir artık bunu şey yapmaz. Diz soru gidiyor, kitap kafir olup gidiyor. Ee, insanlara, e, i̇nsanlara mesela daha önceki dergahlarda, medreselerde ilk öğretilen şey neymiş biliyor musun? Edep. Ne demek o? Haddini bilmek. Haddini bilmek. İlk öğretilen oymuş. Haddini bilmek. Zaten bir kimse... eee Hani meşhur bir söz var ya, başkasının yumruğunu yemeyen, kendi yumruğunu batman taşı zannediyor. Veyahut da balyoz zannediyor kendi yumruğunu ama yiyince aklı başına geliyor. Ya allah Teala bedeni kuvvetler olduğu gibi, fiziki aynı şekilde görüntüler olduğu gibi, akıl, zeka, hafıza, kalp, gönül e, bunların da aynı şekilde şeyler farklı ya. Kuvvetleri farklı. Kuvvetleri farklı. Allah-u Teala bazılarına öyle ihsanda bulunmuş ki Hani derler ya, lep de leblebi anlıyor. Hani meşhurdur bu. Şahın Akşemen, Bahattin Buhari Hazretleri. <gülüyor> <gülüyor> bir gün birisi geldi, sohbet edelim falan filan. Hiç konuşmamışlar mübarek. Yarım saat kırk dakika falan. O demiş ki bir sohbet ediyordu falan. Bir şey olmadı falan. Tabii ki içinden diyor bunu. Ama Cenab-ı öyle bir ihsanda bulunmuş ki onlar senin gönlünün içindekini de aynı şekilde görüyor buyuruyorlar ki bizim konuşmamız, e, susmamızdan bir şey anlamayan konuşmamızdan hiçbir şey anlamaz. Hiçbir şey anlamaz. Ve Cenab-ı Hak öyle bir güç kuvvet ihsan etmiş ki bunu Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam hayatını ve sahabe Kiram Efendilerimizin hayatlarını çok dikkatli bir şekilde okuyan anlar. bir defa okudu anlayamadı bir daha bir daha bir daha netice itibariyle anlar. Çünkü Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Eshab-ı Kiram'ın kendi kabiliyetlerine göre kendi kalbindekini hani bugün bilgisayar düşün bilgisayarda nasıl karşı tarafa 10 bin sayfalık kitabı gönderiyorsun şak diye yerleştiriyor kalbine. Öyle bir kabiliyeti ve kuvvet vermiş. İslam alimlerinde de var varislerinde de var bu evliyada da var bu şak diye yerleştiriyor bunu. Efendim öyle şey olur mu? sen de olmadığı için hemen reddettin inkar ettin attın falan beş para etmezsin o zaman. Ha. Peki bunlar okudukça okudukça dersin Cenab-ı böyle farklı kullar var farklı yaratmış kat gidebilirsin Ondan sonra böyle şey yaparsın falan, böyle şey yaparsın. Onun için mesela e, İslam hakkında okuyor, saatte bir de okuyor. Burasını diyor anlayamadım. E, güzel. Tabii biz de anlayamadık. Biz de hayattayken hocamıza aynı şekilde sorduk. Üç beş kişi okurduk, sen ne anladın, sen ne anladın diye şey yapıyorduk. Adam oturuyor, oradan bir şey anlamıştır. Orada satıyor sana. Ben diyor Saadet'i ebediyede okudum, ben mektubatta okudum, ben böyle böyledir falan. Ya öyle midir? Nerede okudun? Ya o dediği yere bakıyorsun hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Daha Fatih serviste de gelirken dedi, de, radyoda de, de, böyle anlattın ama değil mi? öyle yazmıyor. Allah Allah. O dediği konuyu hatırladım. Dedi bak ben gidince bakacağım. Sen de bak. Ama dedim senin anlattığın gibi değil orası diye hatırlıyorum. Ama dedim git bakacağım. Gelir gelmez hemen açtım baktım. Hemen açtım baktım. Onun anladığı gibi değil. Ortadan bir tane cümleyi çekmiş. Bütün konu öyle zannediyor. Halbuki yukarıdan itibaren izah ede ede geliniyor. On sonra hüküm bildiriliyor. On sonra hüküm bildiriliyor. Ertesi gün yok. Daha ertesi gün yok. İki hafta falan servise binmedi biliyor musun? Sonra bir yerde yakaladım. Dedim ben gider gitmez baktım sen de. Ha, baktım abi dedi öyle değilmiş dedi. Ya insan şöyle der ya. Bir de bir İsmail Patlak abimiz vardı Allah rahmet eylesin. Çok kibar nazik birisi. Bir gün servise bindik. Ya dedi sen dedi şey dedin dedi bugün radyoda dedi Ramazan bayramının da gecesi e, sonra gelir dedim. Evet dedim İsmail abi öyle gelir dedim. Evet, öyle dedim. Ya dedi ilmi sanki farklı yazıyor dedi. Allah Allah dedim ben gideyim bakayım dedim ben. Yani. Şey eve gidiyoruz. Gittim eve açtım baktım. Meğer sadece Arefe gecesi kurban bayramının dört gecesi sonra gelirmiş. Açtım telefon. Dedim İsmail abi Allah razı olsun teşekkür ederim. Bayram deyince dedim ben hepsini dedim aynı kategoriye koymuşum. <laughs> Allah Teala razı olsun. E tabi abi. E, şimdi Söyle iş de, var. Ha, iş var yani. Şeye, o İsmail abiye dedim tabi abi dedim ya hepimizin anlayışı farklı. Anlayış farklı ve bazen dedim hani niye e, büyükler böyle mesela Seyyid Abdülhakim Arvazizettir bir şey anlatır kitap açarlarmış. Bunun sebebi, bunun sebebi halbuki biliyor. Mesela Barikler buyuruyor ki, Efendi Hazretleri onları biliyor. Niye kitap açıyor? Her şeyden önce bir kibrini kırıyor. Kendi kibrini kırıyor. Nefsi kırıyor. Şşt diyor, diyor, Yanlış diyor, şeyler şey yapma. Açıyor kitabı önüne. Kitaptan ayıca gidiyor. Vay be hoca böyle falan önünde hiçbir şey yoktu böyle. Salladı gitti, salladı gitti. Bülbüller <laughs> gibi konuştu. <gülüyor> <gülüyor> ha öyle diyorlar öyle Halbuki kitaptan anlatması gerekiyor. Oraya bakması gerekiyor. Bu bir. ikisi öğretiyorlar. Ha, yani talebelerine kendi kafanıza göre konuşmayın. Hatırda yanlış kalabilir. Ha. Hatırda yanlış kalabilir. Yani kitaba bak. Ondan sonra aynı şekilde onu oradan naklet. Onun için de hemen ağabeyler Allah'a felan rahmet eylesin. Nakleden aziz olur. Kendinden konuşunda zelil olur. Hakikaten böyle pet, pat diye açığa çıkıverir. Onun için bir gibi Hazretleri'nin o buyurduklarından Murat, o buyruktan Murat onu iyi e, yani tekrar tekrar okuyunca anlaşılır anlaşılmayacak bir yani şey değil. O, o dinleyicimizin dinleyici bizim söylediği şey söylenebilir yani o sonraki söylediği. Tabi tabi can. Onu, onu hep mi söylüyor? Tabi. Yani. İkisi aynı anlama aynı gelmiyor. Şey değil yani. Aynı anlama gelmiyor. Onu mesela icat kelimesiyle yaratmak kelimesi aynı anlama gelmiyor. Birisi keşfetmek anlamı var ama yaratmakta yok. Başka anlam yok. Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz.